İstanbul'da lisans okuyan sevgili gençler, İLEM Eğitim Programı olarak bilgiye, varlığa, ahlaka, estetiğe, sanata, siyasete, tarihe, doğru okumaya, okuduğunu anlamaya, anladığını doğru ve güzel bir şekilde yazılı ve sözlü olarak ifade edebilmeyi hedefleyen, alanında uzman hocalarımızın rehberliğinde güzide bir programla karşınızdayız. Hayatımızın en önemli duraklarından olan üniversite yıllarında hayatı doğru anlamaya, hayata karşı kendinizi doğru konumlandırmaya yardımcı olacak güzel bir programa sizleri davet ediyoruz. İLEM Eğitim Programı olarak dönemli kitap okumalarımız, dönem arası kış kamplarımız ve kültürel gezilerimizle sadece ilmi birikiminize değil, kültürel birikiminize de katkı sunmayı hedefliyoruz. En az üç yıl sürecek bir yolculuk olan İLEM, sizler için doğru muhit, güvenilir yol arkadaşlığı ve doğru kaynaklara ulaşmada özel bir yer olacaktır. İLEM Eğitim Programı olarak sizlerin akademik çalışmalarla zihninize, dost muhabbetleriyle gönlünüze, cumartesi simitleriyle de midenize hitap edeceğiz. Cumartesi günlerini sizin için vazgeçilmez kılacak olan bu programa hepinizi mutlaka bekliyoruz.